Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün ets 2 1.40 single sürümündeyiz. Bugün Kirkenes madene ineceğiz arkadaşlar. Kirkenes madenin personellerine taşıyacağız. Şu anda görmüş olduğunuz üzere bir tane Travego aracımız var arkadaşlar. Bu Kirkenes madenin personel aracıymış. Artık Kirkenes madeninde personel için yolculuklar yapıyoruz. Yavaştan aracımızın içine bakalım abi. Şöyle kapılarımızı da açalım. Yavaş yavaş. Evet, şu biziz. Gördüğünüz gibi maden personelleri de geldi arkadaşlar. Hepsini aldık. Bunları madene indireceğiz. Bu adamlarla madende o görüntülere bak. <laughs> Abi be, ne güzelsin be. Ay anasını. Arkadaşlar dediğimiz gibi Kirkenes madene gideceğiz. Personelleri madene bırakacağız. Oradan öbür personelleri de alıp yolculuğumuza devam edeceğiz. Yavaştan yolculuğumuza geçelim istiyorum. Aracımızı çalıştıralım. Kapılarımızı kapatalım abi. Tamam. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yolumuza devam edelim. Tamam, zopçumuz da girdi abi. Zopçumuz da buradaymış. Şöyle kenardan polis bey abiye selam verelim abi. Travego araç kullanmak gerçekten çok keyifli ya. Yani Travego araçta otobüs şoförü olmak gerçekten keyif ve haz veriyor arkadaşlar. Vermiyor desem yalan olur şimdi. Bu arada mod çok gerçekçi olmuş arkadaşlar. Gerçek haz uyandırıyor, hissiyat uyandırıyor. Bu arada retarderimiz de var aracımızda. Retarderle ineceğiz muhtemelen Kirkenes madene. Çünkü otobüsler tırlar gibi değil. Biraz daha insan taşıdığın için tek can sen değilsin abi. Bunu birazcık daha bilinçli bir şekilde yapman gerekiyor. Şuradan bak, sinyal sesinin güzelliğine bak. Sağ serbest, sol serbest, bas. Aynı ayarlarımız, birebir ayarlarımız arkadaşlar. Onun dışında koltuk ayarlarımız da yine aynı şekilde. Şu an Kirkenes maden yoluna doğru seyahatimize başladık. 46-50 km arası hızla ilerliyoruz. Bakalım bu maden yolculuğu nasıl olur? Arkadaşlar single sürümde maden yolculuğu gayet keyifli oluyor. Bilginiz olsun. Tavsiye ederim yani. Çünkü Kirkenes maden artık çok çok karıştı ya. Aşırı derecede kalabalıklaştı. Aşırı derecede toksikleşti. Yani keşke şu an Kirkenes maden yolunda böyle bir yeni bir harita açsalar da hani böyle hani biz sunucu 2'ye falan giriyoruz ya. ProMods 2'ye falan giriyoruz ya arkadaşlar. Ya orada yeni bir ProMods haritası açsalar. Oraya da hani böyle toksik olmayanları seçip atsalar var ya, ne kadar güzel olur ya. Gerçekten çok aşırı mükemmel olur diye düşünüyorum. Ya umarım böyle bir şey yaparlar. Hani umudum kalmadı zaten, yeni bir ProMods'a benzer bir Truckers MP'ye rakip gelebilecek birinin olduğu gerçek anlamda hayal oldu artık ya. Umut kalmadı. Kendi bitti, yıldı, yıkıldı. Dolu bagajlarınızda ne var lan? Valizlerinizde ne var oğlum? Araç çok yüklendi ya. Araç başlı başına zaten bir yük anasını satayım.
Umarım güzel şeyler olur diye düşünüyoruz ya. Gerçekten çok üzülüyorum yani. ProMods'a gidiyorsun. Sadece bir tane adamın dönüş manevrası alması için 45 dakika bekliyorsun ya abi. Ve bu adama hiçbir admin müdahale etmiyor ya. İşte ben o zaman çok sinirleniyorum. Şu an oruç olduğum için küfür edemiyorum ama siz benim ne demek istediğimizi yürekten anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Umarım anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Şu anda bizim evin oralarda bir geldik. Bu arada arkadaşlar arabanın indirme linkini de aşağıya bırakacağım, modun indirme linkini. Mod bize direkt olarak indirme linki olarak geldi arkadaşlar. Modu tasarlayan arkadaşlarımızdan ricam, eğer modunuzu tanıyorsanız bizimle iletişime geçin, sizi tanıtmak isterim. Dönelim abi yavaştan, HP hafif. Mükemmel. Yakın bir zamanda güzel içerikler çıkardık. Güzel çekilişler yaptık. Güzel oyunlar oynadık. Bunların devamının gelmesini istiyorsanız bu videonun altına yorumlarda belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Çekilişlerin devamı gelsin mi? Veyahut da bu videoda mesela bir çekiliş koysak mı ya? Şu an çok tereddütte kaldım. Hadi ulan, bu videoda çekiliş var arkadaşlar. Bu videonun altına yorum yapan bir kişiye 10 liralık Steam cüzdan kodu hediye edeceğim. 10 lira dedim, heyecanlandım arkadaşlar. Bu videonun altına yorum yapan arkadaşlardan bir kişiye 10 liralık Steam cüzdan kodu hediye edeceğim. Yorumlarda çok fazla abartıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla bokunu çıkarıyorsunuz. Bunu yaparken de, çekilişi yaparken de bilginiz olsun. Her profilden bir yorumu baz alaraktan yapacağız arkadaşlar. Hani spam olarak yorum yapmanız çekilişteki şansınızı artırmayacak, bilginiz olsun. Şu an bu videoyu da buraya kadar izleyen arkadaşlarımız çekilişe katılmış olacaklar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şekilde de kimlerin videomuzu buraya kadar izlediğini izlemediğini öğrenmiş olacağız. Bununla beraber şu an %80'lik bir kitle var arkadaşlar. Videomuzu abone olmadan izleyen %80'lik bir kitle var. Bu %80'lik kitleden çok çok rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Yani şöyle bir abone ol butonuna bassanız gerçekten sizden bir şey gitmeyecek. Ama bize destek olacaksınız. Retarderleyin, retarderleyin. O yüzden sizden ricam arkadaşlar, lütfen ama lütfen abone ol butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bildirimleri açsanız güzel olur ama açmasanız da olur mu olur ama abone olun. Yani sizden ricam abone olmanız. Bununla beraber bu 100 liralık çekiliş veya 100 liralık oyunla alakalı da herhangi bir şey söylememişsiniz arkadaşlar. İsterseniz onunla alakalı da bir iki bir şey yazın yorumlara da görelim. Yapalım mı yapmayalım mı? Arada kararsız. Böyle 6 tane 7 tane videonun içerisine ikişer üçer basamaklı kodlar koyup da işte kod toplama oyunu tarzı bir şeyler yapalım mı? Bana kalırsa yapalım ama yine siz bilirsiniz. Yap derseniz yapacağım, yapma derseniz yapmayacağım. Geçen yapma diyenleri de gördüm bu arada, haberiniz olsun. Yorumları takip edin, yapma diyenler var. Belki linçlemek istersiniz onları. <laughs> Bu arada gerçek anlamda Kirkenes maden yolunda araç sürmek çok keyifli arkadaşlar. Özellikle yol boşsa. Şu an gerçekten arabanın süspansiyon yön, hani hareketlenmesi vesairesi şusu busu derken gerçek anlamda arkadaşlar haz uyandırıyor. Retarder güzel bir şey ya. Şuradan köprüye de gelmek üzereyiz arkadaşlar. Köprüyü de geçtikten sonra artık ayıya ayı diyebiliriz. Bundan sonra her ayı ayıdır, dayı dayıdır. Bu kadar. Ondan sonrası geçeceksin. Ben niye bugün bu kadar boş yaptım ya? Abone sayımız da her geçen gün artıyor. Bu gerçekten çok güzel. 78.000 aboneyi geçtik. Bu yolda bize destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden, kollarınızdan, gözlerinizden öpüyorum. Canımsınız, yüreğinizden öpüyorum sizleri. Bize destek vererek gerçekten çok değerli hissettiriyorsunuz. Gerçekten çok değerli hissettiriyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah 80.000 aboneyi de göreceğiz. 80.000 abonede dediğim gibi gazoz yapacağız arkadaşlar. 80.000 aboneye özel Gazozcu TV gazozlarıyla alakalı bir çekiliş yapacağız ve kazanan arkadaşlarımıza gazoz göndereceğiz. Umarım güzel bir etkinlik olur bu da. Güzel bir çekiliş etkinliği olur. Bu arada şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Katıl butonunun içerikleri güncelleniyor. Yakın bir zamanda bununla alakalı da bir video gelecek. O video geldiğinde takip etmenizi öneririm. Çünkü artık katıl butonuna özel videolar çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu videolar genel olarak Gazozcu TV'de hani troll anlar, fail anlar, komik anlar gibi tamamen eğlenceye yönelik anlar olacak gibi duruyor. Çünkü bakmayın video sırasında çok fazla failler oluyor. Onları kesip attığımız için veya kullanmadığımız için, akıcılığı bozduğu için mesela koyamadığımız anlar oluyor. Bu anları mesela tek bir videoda toplayıp katıl butonuna özel video yapabiliriz. Araba da şahlanacak da şahlanmıyor ha. Sese bak ya. Gerçekten sanki şu an Maraş İstanbul arası bir seferdeyim de arka koltukta oturuyormuşum gibi ya. Yalnız bu arada var ya, önceden otobüste hep arka koltukta giderdim ya. Şu an mesela Travego'yu sürüyorum arkadaşlar. İleride otobüste yolculuk yapmak istediğimde gerçekten ön koltuğa oturma hissiyatı oluşuyor bende ya. Acaba nasıl, keyifli midir ya? Bir de 80.000 aboneye özel 20'a uçma videosu yapayım diyorum. Ama nasıl bir araçla uçayım, neyle uçayım bilemedim. Gözümde şu anda Rebel'in araçları canlanıyor. Rebel'in araçlarıyla mı uçsak acaba? Benim aracıma bir zarar gelmesin. Böyle derin bir yere de uçarsak güzel olur. Hem ölmeyiz, sağ kalırız, hem de Rebel'in arabası perişan olur. Bu arada hala Rebel'in arabadan haberi yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arabanın ne hale geldiğini, ne olduğunu, ne bittiğini daha görmemiş. Garajdan da haber gelmemiş. Ben garajdaki personellerin hepsini tehdit ettim. Eğer Rebel'e haber verirseniz, benden önce Rebel'in haberi olursa sizi işten kovarım dedim. Ondan dolayı göt korkusundan söyleyemiyorlar Rebel'e.
Rebel de garibim hala taksiyle devam, sırf arabasına dokunurum diye arabaya binmiyor. Ama bakalım artık bundan sonra arabasını yaptırır, pembe pembe de arabasına biner diye düşünüyorum. Bence güzel yaptık biz o arabayı. Ben o arabayı güzel yaptığımıza inanıyorum. İkinci olarak da Yüksel'in arabasının çok güzel olduğuna inanıyorum. Yüksel şu anda arkadaşlar uzun zamandır video atmıyor. Bunun sebebi de onu aldığımız Tofaş'ta Sincan'da geziyormuş. Bilginiz olsun. Sincan sokaklarında Yüksel'i bulabilirsiniz. O Tofaş'a dikkat edin. Ya o değil de şu anda geçmişte yapmış olduğum bir yolculuk aklıma geldi arkadaşlar. Yine böyle dağ yollarından gittiğimiz bir yolculuktu. Otobüste arkada oturuyordum, hani şoför değildim. Zaten hiç şoför olabileceğimi de düşünmüyorum bu otobüslerin ön koltuklarında ama bakalım belki ileride bir challenge challenge ayağına bir şeyler olur mu? Olabilir yani. Neyse konuya dönüyoruz. Daha sonra böyle yollardan gidiyorduk arkadaşlar. Etraf uçurum falan böyle. Otobüs sallanıyor, sarsılıyor. Şu an o geldi gözümün önüne ya. Sanki öyle bir yolda gidiyoruz ya bak. Sağ taraf uçurum, gördün mü? Yani şu anda mesela benim en ufak bir hatamda arabanın içindeki birçok kişi ölebilir, anladın mı? Çok tehlikeli bir iş aslında. Yani otobüs şoförlerine, otobüs değil otobüs şoförlerine buradan da uyarıyorum, lütfen dikkatli gidin. Ya özellikle Azrail olarak adlandırılan bir turizm şirketi var arkadaşlar, belki biliyorsunuzdur. Ya özellikle şoförlerinize dikkat edin lütfen. Sizler özellikle dikkat edin. Ya dikkatsizler arkadaşlar. Akşam oldu mu herkes uyudu mu? Abi herkes uyudu. İstediğimizi yaparız mantığına gidiyorlar. Ben gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla, yaşadığım kadarıyla. İşte arabanın içerisinde sigara içiyorlar. Astımı olan mı var, rahatsız olan mı var? Hiç umurlarında değil. İşte hız limitlerini aşıyorlar, durmuyorlar, etmiyorlar, tutmuyorlar. Kafalarına göre daha hızlı gidelim de yol bitsin de şu olsun da bu olsun da. İnsan sağlığını hiçe sayıyorlar abi. Yani o yüzden otobüs şirketlerine personellerin daha sık denetlemesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, retarderleyin abi. O yüzden otobüslerde çok güvenli gelmiyor artık bana. Ne yalan söyleyeyim açıkçası. Yani mesela ben son zamanlarda artık uçak seyahatleri yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bakıyorum abi açık ya, dürüst olayım ya. Şimdi mesela ben buradan İstanbul'a gidecek olsam 220-240 lira arasında bir otobüs biletine para veriyorum. Uçakla gidecek olsam 300 lira veriyorum. Şimdi ben neden otobüsü tercih edeceğim? Bana bunu biri izah etsin hadi. Ya 50 lira için neden 16 saat yol çekeyim? Biniyorum uçağa, bir saat 45 dakikada İstanbul'dayım abi. Ben niye otobüste gideyim mesela, değil mi? Ya otobüsü bana sürdürürlerse giderim. Bence otobüs şirketleri de fiyatlandırmalarında bir güzellik yapmaları lazım. Önceden mesela 120 liraydı. Uçak bileti 300 liraydı arkadaşlar. Otobüste gidiyordum. Niye? Arada gerçekten fark var. Yani gidiş dönüş 240 liraya gelebiliyorken şimdi sadece gidişi 250 lira bandında gidebiliyorum. Bu sefer ne oluyor abi? Otomatikman uçak daha mantıklı geliyor. Hepsini geçtim, diyorlar ki işte kur farkıydı, dolardı, dövizdi, şuydu buydu. Oğlum uçak bileti 400 liraydı, 300 liraya düştü. Otobüs bileti artıyor ama uçak bileti niye artmıyor?
Aynı ülkenin para birimiyle yönetilmiyor mu bunlar ya? Aynı ülkede değil mi bu ya? Ben bilmiyorum abi. Yani şu anda gerçek anlamda çıkarcılık yapıldığını düşünüyorum. O yüzden de yani otobüs kullanmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani çok nadirdir otobüs kullandım. Yakın bölgelerse zaten arabamla gidiyorum. Yakın bölgelerde ise de uçak kullanmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Özen gösteriyorum. Ya mantıklı çünkü. Yani her zaman mantıklı olanı yapacaksın. Mantıksız olanı yapmanın bir anlamı yok. Osman, yeni adamlar getirdim lan içeriye. Şuradan. Yavaştan da madene geldik arkadaşlar. Madenden de içeri giriyoruz. Oley, oley, oley. Şuradan da dönüşümüzü alalım abi. Bu madenin single'da trafiği olsa çok güzel olur arkadaşlar aslında. Evet gençler, yolculuğumuzun sonuna geldik. Arkadaşlar şu an itibariyle de yolculuğumuzu tamamladık. Evet değerli Gazozcu Turizm yolcuları, yolculuğumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kirkenes madendeyiz. Hepinize hayırlı işler diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz. Şuraya park edip inin aşağı diyoruz. Piston aşağı. Evet. Şu an itibariyle de geldik arkadaşlar. Evet inin abi. Bagajlarını almaya kalmasın. Bagajlarını almaya kalmasın. Kirkenes maden son durak. Kirkenes maden son durak. Bagajlarını almaya kalmasın arkadaşlar. Yatak da güzelmiş ha. Hop. Şuradan bir osursa aşağıdan ben duyarım ha. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videoların daha sık gelmesini istiyorsanız video like atıp yorum atabilirsiniz. Bu arada benden istediğiniz ne varsa bunları da yorumlarda veya Discord üzerinden bildirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet, hoşçakalın.